Bolu Valiliği tarafından planlanan bayram kutlama programı koronavirüs tedbirleri çerçevesinde geleneklerimize uygun olarak Arefe günü şehitlik ziyaretiyle başladı. Şehitlik ziyaretinin ardından İl Özel İdaresi'nde pandemi kurallarına riayet edilerek dar kapsamlı bayramlaşma programı düzenlendi. Bayramlaşma programına Bolu Milletvekili Arzu Aydın, Garnizon Komutan Vekili Piyade Albay Yavuz Çankaya, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, İl Jandarma Komutanı Jandarma Kıdemli Albay Ömer Ersever, İl Emniyet Müdür Vekili Uğur Aykut, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Bekir Koçyiğit, İl Müftüsü Orhan Genç, daire müdürleri, şehit yakınları, gaziler ve vatandaşlar katıldı. Sosyal mesafe, maske ve hijyen şartlarına uygun şekilde düzenlenen bayramlaşmada bir konuşma yapan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, kısıtlı şartlarda yapılan bayramlaşma programı için Bolu Valisi Ahmet Ümit'e teşekkür etti.
Ben öncelikle Sayın Valimize teşekkür ediyorum. Yani şartlar zor olduğu halde kısıtlı da olsa böyle bir bayramlaşmayı tertip ettiği için. Evet, mübarek Kurban Bayramımızı da idrak ediyoruz yarından itibaren inşallah. Ramazan Bayramımızı biraz buruk geçirmiştik. Ama Kurban Bayramı'na biraz daha umutlu giriyoruz. Çünkü Türkiye genelinde vakalar azalıyor. İnşallah bu hastalığa, bu pandemiye karşı verdiğimiz mücadele bayramdan sonra da sonuçlarını vermeye devam eder. Allah ülkemizi ve dünyamızı ikinci bir pandemi salgınından korusun. İnşallah bugünleri bir daha bize göstermesin. Ben bundan sonraki bayramlarda ve bu bayramda önümüzdeki günlerde hepinize, ailelerinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağlık, sıhhat diliyorum. Allah nice bayramlara sağlıklı şekilde ermeyi nasip eder inşallah.
AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın ise pandemi nedeniyle farklı bir süreç yaşandığına dikkat çekerek maske, mesafe ve temizlik kurallarına riayet edilmesi gerektiğini vurguladı.
Hepinizin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Malum çok farklı bir süreç yaşıyoruz. Dünya olarak çok farklı bir sürecin içindeyiz. Elbette bayramlar bizim milli manevi değerlerimizden ve vazgeçilmezlerimiz. Ancak bir sonraki bayrama erebilmek için, sağlıkla, huzurla erebilmek için şu an içinde bulunduğumuz koşullarda bir takım önlemlere de riayet etmek zorunda kalıyoruz.
Bütün vatandaşlarımızın canı bizim için çok kıymetli. Ben bu duyguyla maske, mesafe ve temizlik kuralına dikkat ederek bu bayramı da böyle geçireceğiz ama Rabbim huzur içinde, birlik, beraberlik içinde, sevdiklerimizle, büyüklerimizle beraber bir bayrama daha erebilmek dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Vali Ahmet Ümit, pandemi kuralları içerisinde Kurban Bayramı'nın idrak edildiğini de ifade etti.
Kurban Bayramı'na idrak etmekten mütevellit hepimiz bir heyecan ve mutluluk içerisindeyiz. Ama ne yazık ki pandemi kuralları içerisinde idrak ettiğimiz için de yüreğimizde bir burukluk var. Bu güzel günleri çok dikkatli bir şekilde geçmeliyiz ki bayramdan sonrasında da işimizin başında, sağlığımız yerinde, ileriye umutla bakabilecek vaziyette olalım.
Vali Ümit, bayram münasebetiyle ziyaretler, kurban kesimleri ve ikramlar olacağına dikkat çekerek mümkün olduğunca uzaktan bayramlaşma yapılmasını vurguladı.
Bayram münasebetiyle ziyaretleşmeler olacaktır. Bayram münasebetiyle kurbanlar kesilecektir. Bayram münasebetiyle ikramlar olacak. Kısaca söylemek istediğim şu ki, bu bayramda mümkün olduğunca toka yapmayacağız. Daha doğrusu hiçbir şekilde toka yapmayacağız. Sarılmayacağız. Birbirimize sarmaş dolaş olmayacağız. Mümkün olduğunca uzaktan bayramlaşacağız. Mümkün olduğunca belki mesajlarla bayramlaşmamız gerekiyor. İşin ehemmiyeti sebebiyle bayramlaşmaya sağlığımızı feda etmemeliyiz.
Kurban kesimlerinin vekaletle de gerçekleştirildiğini hatırlatan Vali Ahmet Ümit, kesimhanelerde yoğunluk yaşanmamalı dedi.
Bu bayramın en önemli özelliği nedir? Kurban kesiyoruz değil mi efendim? Kurban kesimlerinde, hocamız da burada, zaten onlardan öğrendiklerimizi söylüyoruz. Vekaleten kesim olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani eğer birden fazla kişi bir kurbanı kesecekse, büyükbaş kesecekse onlar da aynı şekilde bir kişiye, öbür türlü küçükbaş hayvan kurban edilecekse onlar da bu iş için özel olarak görev almış kişilere vekaletlerini vermek suretiyle mümkün olduğunca mezbahaneleri daha böyle şey tutabilirler, sakin tutabilirler. İlimiz genelinde tüm tedbirler alındı, tüm sorumlular belirlendi.
Vali Ahmet Ümit, asayiş, güvenlik ve trafik tedbirlerinin alındığını ve bayramda otoyol ve karayollarından günlük 200 bin aracın geçeceğini tahmin ettiklerini kaydetti.
Otoyol başta olmak üzere karayollar ve diğer asayişle ilgili tüm olaylarla ilgili 2300'ün üzerinde 2313 tane personelimiz, 800'ün üzerinde ekiple birlikte bu 5 gün boyunca hizmet verecekler. Halkımızın emrinde olacağız inşallah. Gece ayrı, gündüz ayrı olmak üzere 24 saat esasına göre sürekli vatandaşlarımızın huzurundayız. Yaklaşık 200 bin civarında günlük araç geçişine sahne olacağını düşünüyoruz. Çünkü normal şartlarda tünel geçişi, otoyoldan geçiş 100 bin civarında günlük.
Öbür karayollarımızla beraber hesap edildiğinde ortalama 200 bin araç bu topraklardan Anadolu'nun diğer ücra köşelerine kadar gidecekler. Bu insanlarımızın sağlık sıhhat içerisinde selametle memleketlerine gidip görevlerini yapıp ziyaretlerini tamamlayıp sağlık sıhhat içerisinde tekrar işlerinin başına dönebilmesi için işte gerek devlet olarak yani ülke genelinde gerekse biz valilik olarak il genelinde tüm tedbirlerimizi aldık.
Vali Ümit son olarak gelenek ve göreneklerimizde bayramların mezarlık ziyaretleriyle başladığına değindi.
Kurban Bayramı'nda şehitlerimizin unutulması, gazilerimizin unutulması mümkün değil. Bizim çünkü varlık sebebimiz şurada şu anda hoş bir şekilde konuşuyor olmamız ya da burada bulunuyor olmamızın yegane sebebi elbette Cenab-ı Hakk'ın takdiri ama şehitlerimizin fedakarlıkları, gazilerimizin kahramanlıklarıdır. Onun için öncelikle onlara vefa borcumuzu ödeyelim diye önce şehitliğe gittik malum. Bizim gelenek göreneklerimizde de hepiniz bilirsiniz bayramlar böyle başlar. Ama bunları yok saymamak gerekiyor. Yani şimdi pandemi var. Pandemi dolayısıyla asgariye indiriyoruz. Ama asgariye indirmek demek de tamamen yok saymak anlamına gelmemeli.